Evet, bugün sizlerle birlikte hem genel kültür açısından önemli olan hem de KPSS'de genel olarak sorulan ilk insanları, yani ilk kadınları ya da ilk Türkiye'de yapılan ilkleri açıklamak istiyorum. İlk insansız hava aracımızın Anka olduğunu, ilk kadın doktorumuzun Safiye Ali olduğunu, genel olarak bunlar sorulan sorulardır. İlk sondaj gemimiz Fatih, ilk araştırma gemisi TÜBİTAK Ankara, ilk acil müdahale gemimiz Nene Hatun, ilk füze Cirit, ilk uçak Türk Kuşu, ilk keşif uydusu Göktürk, ilk gözlem uydusu Rasat Projesi, ilk tank savar füzesinin Untaş, ilk askeri itfaiye aracımızın Astevo, ilk lazer silahımızın Armol, İlk kadın hakimin Suat Berk. Mesela bu sorulabilen bir soru. Çünkü karıştırılabiliyor. İlk kadın arkeolog Jale İnan, ilk kadın avukat Süreyya Ağaoğlu, ilk kadın bakan Türkan Akyol, ilk kadın vali Lale Aytaman ve ilk kadın başbakanın Tansu Çiller olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bunlar kısa ve net bilgiler. Yani bunlar sorulması yüksek ihtimalli olan genel kültür açısından önemli olan bilgilerdir.